Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Red Ball oynayacağız. Oynamaya başlayalım arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Yavaşça yarısına geldik. Allah. Arkadaşlar lütfen kanalımızı geliştirmemiz lazım. Lütfen arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Geçtik bu bölümü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size de tavsiye ederim. Hoş bir oyun. Aha. Bu gelince bunu itmeliyiz galiba arkadaşlar. Aynen. Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanalımızı geliştirmek zorundayız arkadaşlar. Daha yeni başladım. Tam her şeyi bilmeyebilirim arkadaşlar. Benim kusuruma bakmayın lütfen. Sizler için video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Suya girince bir de boğuluyorsunuz arkadaşlar. Bunu ben size söyleyeyim. Şu boğalar da adama görünce birden saldırıyor. Sanki kırmızı gibi. Aynen biz sarısını aldık. Kırmızı Red Ball da var. Bir sarısını aldık arkadaşlar. Şu tepedekilerini alalım. Şunu itelim. Orasıymış. Allah'tan tam da fark ettik. Tekrar yapmamıza gerek kalmadı arkadaşlar. Hem bu boğalar iki zırhlıdır arkadaşlar. İki kere vurmadın mı ölmüyor arkadaşlar. Sizler için daha da videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz beğenirseniz daha da çok bu video türlerinden gelir. Lütfen beğenin arkadaşlar. Taşı itelim. Dikkatli olun arkadaşlar. Taşın altında kalmayın. Biz de ölüyoruz onlar gibi. Bakın. Öldü hemen ya da aralara sıkışmayın.
Arkadaşlar boss'a geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi boss'la savaşacağız. Boss sarı gözlü olunca vurun arkadaşlar. Kırmızı gözlüyken vurmayın. Şu an kırmızı gözlü. Sarı gözlü oldu. 3 canı indirdik. 3 can olduysa yansanız bile boss'un 3 canından başlıyorsunuz. 6 canından başlamıyorsunuz. Arkadaşlar lütfen like ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Aha, boğalar geldi. Evet arkadaşlar. Aha, zıplıyor. Üstümüze geliyor bir de. Dikkatli olmalıyız. Sarı gözlü oldu. Evet arkadaşlar. Bunu da öldürdük. Son bir can. Bir can sonra işi bitecek bunun. Ve arkadaşlar öldürdük bunu da. Like ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Boom. Gördünüz mü arkadaşlar, normalde ben sarıydım, orada kırmızı gözüküyor. Burayı bence düzeltmeleri lazım. Yumurtaları da kalmış orada. Ormanın derinliklerine geçtik arkadaşlar. Başlayalım 16'dan. Evet. Başladık. Evet arkadaşlar. Bu küçüktür galiba, çeviriyoruz aynen. O taşın yerine galiba diyedir. Evet. Aha, çıkamadık oradan. Arkadaşlar. Ve geçtik. 17. bölüme geçtik. Seviye 17. Yorumlara lütfen bir şeyler yazmayı unutmayın arkadaşlar. Mesela diyebilirsiniz şu videodan at, tekrar bir şeyler atın diyebilirsiniz arkadaşlar. Atarım. Çok beğeni gelirse istediğinizi de atarım. Sizler için en güzel videoları atacağım. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Orayı açtık. Tekrar galiba buradan çıkacağız. Aynen arkadaşlar. Hoppala. Kareleri öldürmemiz lazım arkadaşlar bir de. Öldürmezsek şey oluyor.
Galiba o motorlu testere kesiyor o odunu. O gittikten sonra iteleyeceğiz galiba. Bas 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 geri. Aynen kesti arkadaşlar. Evet, şu demirden çıkalım. Aha. Zannettim ipler kopacak. Ha, bu ninjalar iki canlıdır galiba arkadaşlar. Aynen iki canlı. Öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi. Sizler için bu videolar daha da çok gelecek arkadaşlar. Aha öldük ya. Tekrar şeyden başlattı. Bayraktan. Bayrak checkpoint'tir arkadaşlar. O bayrağı aldıksa orada doğuyoruz. Şimdi biz orada doğacağız arkadaşlar. Şuradakini de düğmeye de bastık. Geçtik. Buraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hoppala. Aa, checkpoint. Aa, kare geberdi. Şurayı itelesek. <clears throat> Galiba biraz geri getireceğiz. Sakın arkadaşlar arada kalmayın, yoksa biz de ölürüz. Çok dikkatli olun buralarda arkadaşlar. Evet iteledik. Aha, Ninja'yı arada bırakalım. Evet arkadaşlar. Evet. Buradan geçtik. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Bay bay.